Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'deyiz. beş yüz yirmi sekizimiz var. Bugün beş yüz yirmi sekizde yine güzel C S G O skinleri almaya çalışacağız. Sizler de Hellcase'de takılmak, güzel kasalar açmak isterseniz refill'e tıklıyorsunuz. Ardından buradan X M kodunu kullanıp App'e tıkladığınız zaman siteye ilk defa gelip benim kodumu kullanıyorsanız yetmiş cent bedava bakiye kazanıyorsunuz ve yüzde on da depozit bonus alıyorsunuz. Aldığınız bonusla birlikte Visa, Mastercard, G T A, Crypto, Shadow Pay üzerinden C S G O skinleri gibi ödeme yöntemleriyle siteye bakiye atıp benim gibi kasalar açabiliyorsunuz eğer isterseniz. Örneğin yüz dolarlık bir depozitinde kanka on doları direkt ekstra olarak hesabına geçiyor. Bilgin olsun. Şimdi ne açalım kanka? Ne açalım bugün ya? Bugün hiç bilmiyorum ha. Bunlar gene indirime girmiş. Premium Knife'la başlayalım ya. Hadi. Bugün net bir tane bıçak alarak başlamak istiyorum. Çok da güzel bir drop alan olmamış şu ana kadar. Ve bize de kötü geldi lan. Bu seksen falandır. doksan sekiz nokta otuz bir. Okey. otuz dört falan bir zarar ettirdi. Bakalım otuz dördü geri kurtarır mı? Ultraviolet. Yine Shadow Daggers ama yani yüz yirmi falan var mıdır? doksan dört daha da ucuz az öncekinden, nasıl oluyor bilmiyorum. Mean kasası otuz birlik bir kasa, bu da indirimde. Bu kasayı ben seviyorum kanka. Attı mı güzel atabiliyor. Umarım atar bize de. Ne attı? Güzel bir şey yok gibi sanki burada. elli beş mi? yüz elli vardım lan ben buraya. Bir tane daha açarım, altmış üç verdik. Harbiden tıklar birazcık leş gibi. Bıçak güzel. Bıçak artı Asimov. elli sekize göre bayağı iyi bu arada. iki yüz yirmi işte böyle. İşte böyle, let's go. M dört de indirime girmiş. Red de indirime girmiş. Red de fena bir kasa değil bu arada. Ucuz kasalardan bir tanesi. yirmi verdik bakalım buraya. Tık hızlandırdım. dokuz yüz doksan sekiz. Bir daha. Ben bu kasadan bir ara çok güzel bir şey almıştım diye hatırlıyorum. Ama şu an yarısını verip duruyor. Bir tane Bloodsport atmadım mı peki? Tık. sekiz. Tam son açışım artık. Her açışımda on on uzatıyor. Lan şu gelse güzeldi de yok abi bu kasa bilmiyorum. Şimdi bize ne winletir abi bugün? Ne winletir? New Knife. Knives. Artık her neyse. Bakalım. Bir tane de bundan açtık. Hop. Klasik mi geldi? Bunda kalsaydım bari. Bunda hiçbir şey yok ya. Safari Mesh. Dümdüz bıçak. Ne? StatTrak Factory New çıkmış beyler. Dümdüz bıçak dediğim bıçağa bak. Bunu da beklemezdim ama yani. StatTrak Factory New kanka. Beklemeyin bir zahmet. üç x vardı direkt bu kasa. Güzel. Totalde de altı yüz yetmiş yedi. Gayet tatlı kanka. Gayet güzel. Şimdi şu yirmiyi şöyle bir iki x yapsak soldan. Hadi bakayım. Direkt seri upgrade. Seri upgrade. Çok güzel. Çok güzel. İlk upgrade'i geçirdik. yirmi iki bakiyeden kırk üçlük A W P. Let's go. Koy bunu envantere. Şunlardan da şöyle bir kırk üç tekrardan koysak. Bir tane bıç yapsak ama bir buçuktan yapsak nasıl olur? Hadi bakayım. Mor bir tane Navaja. Sağdan gönderdim. Yapma işte bunu be kanka. elli üçü mü yaktı burada? Aynen elli üçü yaktı. O zaman yüz iki x'ten giriyoruz. Tekrar sağ. Bunu almamız lazım. Kay kay kay. Çok güzel. Çok güzel. Son last ticket'tan aldık bu arada. Envanter fena değil ama şunları StatTrak ya. O birazcık sıkıntı. yedi yüz altmış. Kaçla başladık biz buraya? beş yüzle mi başladık? Evet, o civar bir şeydi kanka. Yani fena değiliz. iki yüz altmış profit. Arkadaşlar bu videoyu da burada sunalım. Bence güzeldi. Okey yani iki yüz altmış profit. Daha da fazla basmaya gerek yok. Upgrade yeterli. Takılmak isterseniz referral'dan sizler de X bir kodunu kullanarak dediğim gibi yüzde on bonus yetmiş saat bedava bakiyenizi kazanabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.